Merhaba arkadaşlar. Bugün ablama hediye olarak lol bebek aldık. Saklayacağız. Ablam bulacak. Ve ablamla böyle bir lol bebek günü geçirmiş olacağız. Hadi gelin bakalım nereye. Bence burada, buradan hemen bulur değil mi arkadaşlar?
Evet evet oradan bulur. Bence şu köşeye sakla.
Buraya.
Evet. Tamam.
Şimdi ablamı çağırmaya gidelim.
Hadi çağır ablanı.
Abla! Ne var? Bir gelir misin? Etrafı adamsın. Ee, çünkü şunu aldım.
Sana bir sürpriz yapmak istiyor.
Ne oluyor? Bir şey aldı sana.
Bilmiyorum. O taraflarda değil, biraz yukarılara doğru gitmen lazım.
Biraz yukarı. Yukarı dediğiniz bu tarafa doğruysa ben ağaca çıkamam.
Oradayım.
Ağaçlarda.
Ağaçta değil ama aşağılara doğru bir ara şöyle bir.
Bu ne bebek? Açalım.
Arkadaşlar.
Hadi.
Lorpet.
Lolpet.
Dörpet.
Neymiş? İçinden arkadaşlar etiket, biberonun, kum şeyi. Bu neymiş bilmiyorum. Ee, şöyle bir şeyler falan çıkıyormuş arkadaşlar.
Kaç katmanlıymış? 7 mi 8 mi?
Ee, bakıyorum.
Hadi açalım. Çok merak ettim.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
İlk açıyorsun ben açabilir miyim?
Hayır İnci dur açacağım.
Ya ne olur ben açayım.
İnci dur ben açacağım.
Ama diğerini ben açacağım.
Dur İnci bir çekil arkadaşlar. Oy üstüme yapıştı arkadaşlar. <laughs> Umarım cartlatabilirim. Bu arada tırnağım.
Ben de bu katı da ben açacağım.
Dur İnci. Anne şunu alır mısın?
Anladım.
Açılmıyor bu arada. Ne biçimse.
Ben de açabilirim.
Cartladı sayın arkadaşlar.
Ben de açacağım.
Dur İnci dur şu katman alayım.
Aç.
E, otur anneciğim istersen oturarak yap.
Tamam.
Ya ben de.
Arkadaşlar böcekler yemesin de.
Ben de.
Ne çıktı?
Bu yeri ben Bu yeri.
Etiket çıktı arkadaşlar. Neymiş?
Çocuğu alıyor.
Sim Cross White bilmem ne yazıyor anlamadım.
Arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar hayvan İnci acaba
Abla.
Yalnız çöplerini bir yerde toplayın ki giderken götürebilelim.
Çünkü arkadaşlar doğayı kirletmiyoruz.
Aa, çok kötü.
Aa bu ne? İki katmanmış bu. Arkadaşlar. İçinde şöyle bir şey var.
Hmm, stickerlar çıkmış.
Sticker değil bu.
Ne?
Koleksiyon kağıdı.
Özellik şeyi olması lazımdı ama yok.
Bebek çıkacak.
Bebek değil hayvan.
Ne?
Hira sen de burada bakıyorsun ablacığım da.
Berra.
O merak ediyor şu anda onun içinde ne var acaba? Gözüme kestirebilecek miyim diye.
Arkadaşlar bu anladınız.
Anlamadık. Senin açıklaman lazım.
Koleksiyon kart. Burada müzik var. Burada da lol bebek.
Evet hadi bekliyoruz.
Bu arada kapı çıkmış.
Ayakkabı.
Bir tanesinin içinden kum çıktı.
Ayakkabı çıktı.
Kum herhalde çıkmayacak.
Bakalım ayakkabılarına nasıl bir şeymiş. Pembeli siyahlı. Oo çok güzel.
İnce şuna koy, şuna koy kaybolmasın.
Evet a- açılanları ona koyunca.
Bu ne?
Oo.
Bu ne? Herhalde bu toka gibi bir şey.
Ne?
Saçlarına. Burada bir wow!
O toka değil. Toka değil ya.
Ne diyor? Tasma.
Bandana gibi tasma.
Bu neymiş arkadaşlar bilmiyoruz. Şöyle bir şey.
Herhalde bu kum.
Bir şey. Bu ne? Burada
Sen bilmiyorsan ben hiç bilemem onu.
Arkadaşlar burada küçücük bir şeyler var. Çok merak ediyorum.
Bu ne ayol?
Patik.
Ne ya paticikler mi çıkacak? Bu boş.
Eren. Eren. Merhaba.
Elimde.
Bu ne? Arkadaşlar bir tane daha tokat.
Kesin toka ya.
Arkadaşlar.
Yani o kadar poşetin içinden iki defa toka mı çıktı?
Arkadaşlar. Boş.
Evet.
Onu açmışsın demek ki.
Hayır arkadaşlar.
İnce içine bak.
One boy.
Aa.
Var var bir şey var. Kenarda.
İnce şuralara bak.
Yine toka herhalde.
Yüzük mü o ne?
O ne? Bilmiyoruz. Tasma sanki.
Arkadaşlar en heyecanlandırıcı kısım.
Ne şu an?
Serhat!
Ha bu tasma.
Değil mi? Oo, evet tasma.
İnce ayakkabılar.
Tarak.
Kolye gibi yapmışlar.
İki tane mi var bundan
Yok.
Dört dört
ayakkabı?
Dört taneydi.
şey var.
Tamam buluruz iki tane de orada.
Ayakkabılar düşmüş.
Şimdi açıyorum.
Aç acaba.
Ne çıkacak? Ya yani ben bunun içinden mi bulacağım?
Kum mu ne ya?
Oo güzelmiş.
Bu ne lan? Panda mı bu ya?
Bunlarda bir şey var.
Bu panda.
Ay çok güzel.
Bu panda ya.
Arkadaşlar.
Panda bu.
Şimdi bunları ver bir açacağım onu.
Kağıtları.
Bu ne biçim bir şey gözleri görünmüyor.
Dur ben açarım. Şunları ben açarım.
Bu ne arkadaşlar?
Panda bu ya.
Bakayım.
Bunun hangi hayvan bu ya?
Yumuşak mı?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu hangi hayvan? Pardon da.
Bilmiyorum yumuşak.
Evet görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Tamam.
Yumuşak.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı
Hoşça kalın.
Like atmayı, yorum
unutmayın.
Panda ya.
yazmayı unutmayın.